Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte en güzel bütün golleri izleyeceğiz arkadaşlar. Bugün çektiğim, kaydettiğim bir sürü golüm vardı. Önceden oynadıklarım, onları izleyeceğiz. En fazla on beş gol izleyeceğiz arkadaşlar. Bir golü izlemiştim, hatırlıyorum herhalde. Daha yeni attım bu golü. Bakın çok güzel. Firmino ne güzel değil mi arkadaşlar? Çok güzel bir gol. Mutlaka beğendiğinizi yorumlara sayısıyla yazın arkadaşlar. İkinci golü de izleyelim. Daha fazla böyle mix istiyorsanız ve daha fazla istiyorsanız videoyu beğenin. Her cumartesi günleri size video yüklüyorum. Her hafta cumartesi yani. Geçen hafta iki tane yüklemiştim. Bu hafta bir tane yükleyeceğim. Yarın video dur lan, bugün neden pazar dedim. Çok yanlış anlamış. Bugün neden pazardı ya. Dün çekememiştim. Yani pazar günü, yani cumartesi pazar günü yüklüyorum. Kafam karışmış. Hafta karışıyor yani. Aa, bu yediğim en güzel gol. Bunu da listeye koyacağız. Götür götür götür. Üçü aynen sıraya geçti. İşte bu. Dördüncü gol. Bakın bu. İşte bu da güzel bir kafa golümüz. Dördüncü gol sayılır. Dördüncü olarak şunu izleyelim. Beşinci golümüzü de izleyelim. Nasıl Salah'ımız götürüyor. Salah yine Salah. Mısırlı Salah ve beş. Çok güzel bir gol yaptık bunlarla. Yine aynı golümüzü izliyoruz. Evet evet. Yanlış gol yaptım. Çok üzgünüm. Şunu izleyelim biz. Vay, ne güzel gol değil mi? Buna en güzel bir like sayılır. İnanılmaz bir like patlaması yapın. Altıncı golden öyle sırayla hangisine denk gelirse öyle izliyoruz işte. sekiz dakika video çekmek istiyorum açıkçası söyleyeyim. Şunu izleyelim. Yine aynısını izledik. Şunu açalım. Ya amma da aynı, ne kaç tane gol attım lan ben aynı ile ilgili. Vay be. Vay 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 yavrum vay. Bir de bunu izleyelim. Oğlum biz bütün aynı golleri de başına doğru denk getiriyor lan. Cardiff City'nin golünü izleyelim. Bu da güzel bir gol yapmışım da inşallah bir bakalım, hatırlamıyorum. O kadar fazla gol kaydetmişim ki YouTube'da. Bakalım bakalım, hadi götür götür götür. Vay çok iyi. Cardiff City. Evet devam ediyoruz. Bu golü de izleyelim.
Dream League Soccer oynuyorum. Oynadığım Dream League Soccer oynadığım yerleri pek oynadığımda siz göremiyorsunuz. Tabii ben oynuyorum ama videosunu çekmediğim için öyle attığım golleri size gösteriyorum arkadaşlar sayısıyla. Hepsini kaydediyorum açıkçası. Güzel bir goldü. Bunu da izledik. Bu da güzel olmuş. Bence yorumlara yazın en güzel hangisi diye. Tottenham'e karşı üç sıfır yenmiştik. Tottenham'ı çok güzel bir galibiyetti Tottenham'da. Evet. Gayet de güzel bir golmüş. Like atıp kanala, bu kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi bir tane daha izleyelim. beş dakikalık bir video olsun. Çok kısa çekeyim bugün. Bu nasıl bir şut anlamadım ama yine de olsun. Hadi son golü izleyelim bir. Son golümüz nerede bizim? Bu listede o kadar, işte bu son gol, onu da izleyelim. Wow, uu, bence gayet iyiydi. Yorumlara hemen yazın. En güzeli hangisiydi diye. Bence bu güzeldi yani. Ben beğendim açıkçası. Aa, çok açı çok güzel arkadaşlar. Şunu bir daha izlemek istiyorum açıkçası. Tamam. Açı çok güzel aslında açıkçası. Bakın arkadaşlar şu videoyu hemen kayıtı kapatacağım. Bir dönüş, bir vuruş. Bakın. Çok güzel bir gol değil mi arkadaşlar? Hemen yorumlara devamıyla yazın. Şimdi son bir tane daha izleyelim arkadaşlar. Son üçte. Son üç herhalde bu. Vay, kendi adım gol arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.